Selam arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Kingdom Come Deliverance'den devam ediyoruz. Kaldığımız yerden tabii ki. Şimdi ilk önce karnımız biraz acıkmış. Ama yemek var mı? Yok tabii ki, çünkü her şeyi yedik burada. Çalayım diyeceğim. Ama maalesef yakalanırız. Nerede şu yemek deposu? Ha, şuradaki yatıyor. Buradan yiyebiliyorum bak. Yiyelim o zaman. Bir bakayım ne kadar verdi. Besin. Ee, besin yetmiş üç. Evet, fena değil. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakayım. Biz şimdi ne yapacaktık? Ha, saldırı, aynen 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 aynen. Orman içinde saldırı vardı. Bak şuraya gideceğiz. Hazır mıyız? Hazırız. Atımızı çağıralım. Zaten ordu yola çıktı. Bizim at nerede? Heh. Hadi bakalım dostum. Gitmeliyiz şu tarafa. Gidelim. Savaşalım. Bakalım bize ne kadar ordu bekliyor. Kazanabileceğiz mi savaşı? Ya da yenileceğiz mi? <laughs> Tabii ki kazanmayı düşünüyorum ama bakalım. İlk denemede direkt başarırız inşallah. Evet, fazla uzak da değil. Burada bir yerdeydi zaten. Şunun aşağı indik mi varıyoruz herhalde ya da. Ya şunlara takılması var ya, çalılara. Nefret ediyorum. Bari çalılardan geç. Ha bak, bir avcı kulübesi. Sağımızda. Güzel yere koymuşlar ha. Almanya'da da her köşede ondan buluyorsun. Yani var öyle avcı kulübeleri. Doğa içinde. Ama yaralı hayvanları filan, yani acı çeken, yaralı ya da kuduz olan hayvanları vuruyorlar, emin değilim tam olarak. Onun için mi kurmuşlar? Bir de avcıların dernekleri gibi bir şey var burada. Galiba o zamanda da o zamandan beri varmış bunlar. Evet, gelmiş olmalıyız burada bir yerde. Evet, atımız indi. Oo, ölüler mi? Bunlar yaşıyor mu, ölü mü? Hazır olduğun savaş alanına git. Hazırız. Geldik. Bakalım bize ne bekleyecek. Bu arada havalar soğudu arkadaşlar. Bayağı soğuk şu an. Oyun kayıt edildi. Süper. Süper. Evet, başlıyor herhalde. Ya, ne olacak şimdi?
Ne olacak?
Noch nicht.
Ya bari sen de iyi. Bekle diyor. Herkes çökmüş, ben çökemiyorum. Sakin sakin. Oha, orduya bakın. Kılıcımı çeksem mi?
Ruhig, Männer.
Çekemiyorum ki. Sakin olun insan, aa, askerler. İnsanlar. <laughs>
Wartet noch ein wenig.
Biraz daha bekleyin.
Halt! Halt!
Durun durun durun. Bizi bekliyorlardı. Hemen köprüye. Hızlı. Evet, bazıları öne doğru gidecek, bazıları bize saldıracak. Hadi bakalım. Hadi in. Allah, kötü daldım arkadaşlar ya. Kötü daldık. Üç tane birden önümüzde. Hadi in, hadi in, hadi in. Arkadan vursam daha iyi olacak. Bak şöyle. Şöyle arkaya doğru. Ah be. Hadi hadi öl. Öl artık. Geriye kaç. Geriye kaç. Hadi şimdi bunun işini bitireceğim. Çekilin önümden. Arkadaşlar çekilin. Bu öldü. Öldürün. Öldürün öldürün. Sakın. Affetmeyin arkadaşlar. Affetmeyin bunları. Geriye kaç. Allah, darbe yedik. Dediğim gibi hep böyle arkadan dalmaya çalışacağım. Şuna vursana. Niye ona vuruyor? Vallahi askerlerimiz gidiyor arkadaşlar. Vursana ya. Bak soldan da yiyor darbeyi, sağdan da ya. Of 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 of. Vur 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 vur. Of, kötü darbe yedi. Hop. Geber artık. Geriye kaçıyorum arkadaşlar. Geriye kaçıyorum. Bana destek lazım. Hop, şimdi ölmelisin ama artık zaman geldi ölmek için. Hadi yardım. Yardım yardım yardım. Bu ne kadar canlı ya. Abi öl artık. Hah, aferin. Kaç kişi kaldı? Hop, bitirdik bitirdik. Bunların işini bitirdik arkadaşlar. Hop, bitirmedik. Dur dur, daha henüz bitmedi. Geriye kaç. Sakın sakın sakın.
Vurun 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 vurun, affetmeyin. Affetmeyin. Peşine hadi. Geçiş, geçiti koru. Koruduk. Şükür. Bakalım şimdi ne olacak. Ama bayağı can kaybettim galiba. Evet, güzel bir dövüştü. Ama zor değildi. Dediğim gibi en zor dövüş şu ana kadar e, kumanlara karşı savaştığımız yerde. Şimdiye kadar. Bakalım ne olacak şimdi. <clears throat> Hmm, köprü. Köprüyü savunmalıyız. Hadi bakalım. Devam. Bir türlü kö- köprüyü de ele geçirmeyiz arkadaşlar. Bunları da yendik mi? Sir Hanuş'a yardım et. Tamam, hemen geliyoruz. Diviş bizimlendi zaten. Şimdi Hanuş'a yardım etmeye gideceğiz. Eğer devam ederse. Çok yüklemeye başladı ama. Baya bir yüklüyor. <clears throat> Hadi köprüyü arkadaşlar. Hücum. Aa, burada da bir kişi varmış. Ya kılıcı niye sokuyorsun? Çıkar çıkar çıkar. Köprüye hadi in, hadi in, hadi in. Allah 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 Allah. <laughs> Evet, yardım geldi. Dayanın. Öldü. Hadi devam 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 devam. Affetmeyin. Affetmek yok. Direkt öldürün. Direkt öldürün. Aferin. Hepsi öldü valla. Hop hop. Yalnız benim enerjim çok az. Şunun arkasına ne oldu? Vallahi bir şey oldu ama ne olacak? Bir şeyler oldu. Çünkü daha işlerini bitiremeden acaba biri mi düştü ya? Hanuş'lerini mi düşürdüler? İnşallah düşürmemişlerdir. Hmm. Bakalım artık. Köprüyü inşallah aldık. Öbür yeri zaten korumuştuk. <clears throat> Evet, galiba bitti savaş. Yani buradaki savaş. Evet. Aferin asker. Aferin asker.
Das hier ist Ihr Anführer.
İşte liderleri.
Was, dieser Bursche?
Aa, tanıdık. Tanıdık biri değil mi?
Erweise mir gefälligst mehr Respekt.
Biraz daha saygılı olmalısın Diviş.
Den wirst du brauchen, wenn du vor Istvan niederkniest.
İstvan'ın önünde diz çöken bu lazım olacak.
Oh, na sowas, der Welpe zeigt Zähne.
Yavru köpek dişlerini gösteriyor.
Hm, Istvan, sagst du.
İstvan mı dedin? Sir İstvan ya da...
Nicht Herr Istvan oder Herr Toss? Wie nahe steht ihr zwei euch?
Hı hı.
Ich kenne ihn.
Onu tanıyorum.
Das ist Erik, Toss Hauptmann und rechte Hand.
Erik Tot'un yüzbaşı. Ve sağ kolu. Sonunda iyi bir haber.
Na endlich, eine gute Nachricht.
Zincirleyin ve
Fesselt ihn und bewacht ihn gut.
nöbet tutun. Aha.
Diese Bastarde wollen unseren Tribock zerstören.
Hmm, kurulun bacığımızı yok etmeye çalışıyorlar. Hadi yürüyün. Yürüyün. Eğer onu yok ederlerse biraz sıkıntı olur. İnşallah yetişiriz. At, at, atı çağıramıyoruz mu? Soğuk çelik sıcak kan. Başarılı. Aile değerleri. Görev başladı. Oyun kaydedildi. Şahane. At. Nerede atımız? O ne ya? Adam ne biçim duruyor orada? Ha geldi. Hadi dostum. Nasıl yani? Savaştan korkuyor herhalde ya. Atımızdan gidemeyeceğiz. Sıkıntı. Vallahi <laughs> asker gitti, bizden arkada kaldık. Koş bakalım. <clears throat> Evet, şimdi aletimizi korumalıyız arkadaşlar. Alet derken işte mıncık. <laughs> Mıncık. Adını bilmiyorum ya. Unutuyorum hep. Türkçesini bilmiyorum. Almanca e, Tribok diyorlar ama Tribok. <laughs> Acayip rezil oluyor şu an. <laughs> Evet, yetiştik askerlere. Biraz dinlene dinlene sonra güne hızlı koşacağız. Bak Divish, e, Hanoş önüne gidiyor. Divish nerede? Divish de orada geliyor. Robert nerede? Robert de hemen yanımızda. Robert. Daha yolumuz ne kadar? Geldik herhalde ya da. Yok, bu ilk kamp. Burada önümüzü kesecekler mi acaba? Asker gözünüzü dört açın. Burada da birileri olabilir. Vallahi biri var. Şşt! Yardım etmek istemez misin dostum? Vallahi yolumuz uzakmış. Ama hiç olmazsa sağlığımıza kavuşacağız oraya gelene kadar. Dur ben bir şey bakayım. Çuha iksiri bu ne de? Bir dakika içerisinde hafif yaraları iyileştirir veya... Bak bunu içebiliriz. İç abi bir tane. Çobanlık iksiri. İksirin içindeki çok az zehirli maddeler göz bebeklerini iyileştirir. Bu şekilde gece görür. Yok yok. Bu lazım değil. <clears throat> Evet, önde birileri var. Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Kim bunlar? Evet. Düşman. Hücum. Aa, bak orada da birileri geliyor herhalde.
Evet, biri geberdi. Bundan geri uzak dur, uzak dur, uzak dur buna. Hadi in, hadi in, şunu öldürelim hadi. Evet, yendik. Öbür askerleri ne oldu? Bunlar şu tarafa doğru gitti. Ha, buradan gidiyorlar. Tamamdır. Biz direkt yukarıda alacağız. Bunlar niye oraya gidiyor? Yanlış yola gidiyorlar. <laughs> Division adamları yanlış taraftan gitti ya. Allah'ım yarabbim, ne yapıyor bunlar? Evet, geldik. Biz Tannenberg'in önüne mi geldik? Neredeyiz? Sol mu sağ mı? Bilmiyorum. Aynen bu taraf. Geldik arkadaşlar. Bakalım inşallah yakmamışlardır bile. Ha, Division adamları da şuradan şuradan mı gelecekler? Ha, bak gelenler var. Hadi bakalım. Sizden korkmuyorum. Şunu kapayacağım. Şunu kapacağız. Biri geberdi. Tamamen gebersen iyi olur. Bu da geberdi. Şunu da gebertelim hemen. Hop. Bu da geberdi. Hadi gebertin. Hiç af yok arkadaşlar. Direkt öldürüyoruz. Tamam, bu da gebermiştir. Oha, orada valla diviş diviş varmış plane. Hadi biz de gidelim. Düşmanlar hangisi? Şuradakiler. Ya. Geri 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 geri. Heh. Aferin. Hadi Lord. Of, güzel vurduk ya. Güzel bir vuruştu. Hepsi düştü. Hepsi düştü. Bir an önce mancığın savunmaları... Bak, mancığının savunmalarına yardım etmeye git. Ettik. İtibar kazanıldı. Galiba koruduk. Emin değilim, şimdi göreceğiz. <clears throat> Ama galiba koruyabildik. Güzel vurduk ama ya. Güzel öldürdük hepsini. Haydutların. Sıra sıra da olsa hepsini yavaş yavaş biçip geldik. Şimdi acaba Toz bizden ne kadar korkuyordur? Baya bir korkuyordur şu an. Hop. Güzel. Robert. Süpersin. Başardık.
<laughs> Başardık arkadaşlar. Hmm, bir şey olmadı. Süper. <clears throat>
Und?
E Hasar çok ciddi
Der Schaden ist nicht zu groß.
Also können wir schießen?
değil. Atış yapabilir miyiz? Henüz değil.
Herr, worauf warten wir noch?
Efendim, neyi bekliyorsunuz?
Du hast seine Drohung gehört, Robert.
Tehditleri duydunuz Robert.
Willst du, dass er Radzig und meine Frau umbringt?
Ratzing ve... Aa.
Wir müssen unsere nächsten Optionen abwägen.
Und außerdem wäre es eine Schande, die schöne Burg zu zerstören.
O da doğru, aynen.
Aber wie locken wir die Ratten aus ihrem Nest? Herr, ich hätte da eine Idee.
Efendim, benim bir fikrim olabilir.
Was, wenn wir die Geiseln austauschen?
Aynen, rehin değiştirmek. İyi fikir arkadaşlar.
Er war der Hauptmann in Vranik und brachte Istvans Verstärkung hierher.
Svanek'ten yüzbaşı ve İstvan'ın adamlarını buraya getirdi.
Er scheint Toss sehr nahe zu stehen, will ich sagen.
Yakın ilişkileri var. Bize bir şeyler söyleyebilir ve hatta Lady ve babama kadar değerli olabilir.
Womöglich kann er uns etwas mitteilen. Und vielleicht ist er seinem Herrn ebenso wichtig wie Herrin Stefanie und mein Vater für uns.
De onlardan değerli olabilir. <laughs> Tanrım, sen babanın oğlusun.
Du bist wahrlich deines Vaters Sohn.
Du bist ein Geschenk des Himmels.
Sen Tanrı'nın bir lütfüsün evlat, haklısın.
Und du hast recht. Wir verhören diesen Mistkerl.
Bu tipine bak ya.
Und dann werden wir weitersehen. Ruh dich aus und komm später zu mir.
Tamamdır. Şimdi bunu soruşturuyor, soruşturmaya çekeceklermiş. Ondan sonra herhalde teslimat etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım artık. Hmm. Ne olacak acaba? İnşallah babamızla Lady Kurt... Lady önemli değil de babamızı kurtaralım yeter. Neden önemli değil? Olan hikayeleri biliyoruz arkadaşlar. Çadırdaki toplantıya katıl. Tamamdır. Ama biraz kendime geleyim. Biraz yemek varsa yerim yani. Şu kılıcımızı geri cebimize katalım. Evet. Şimdi bakalım yemek var mı? Yok. Köylü.
Gütiger Gott.
Nasılsın?
Wie stehen die Dinge?
Ich danke Gott, dass ich am Leben bin.
Tanrı'ya şükür hala hayattayım.
Ich ebenso.
Ben de şükrediyorum. Diğerleri bu...
Andere hatten weniger Glück.
Aynen öyle. E, dedim belki biri bize bir şeyler satar ama muhafız. Yani yemek filan ama yemek... Vallahi çalacağız arkadaşlar ama e, şey nerede? E, şurada mı da? Yok. Yemekler burada bir yerdeydi sanki, öyle hatırlıyorum. Tencereye at. Vallahi hiçbir şey de bulamıyorum. Bu kim? Muhafız. Yok, yemek bir şey yok arkadaşlar. Alttaki kampta mı yemek yesek? Ne kadar ki besin? Dur bakayım hemen. Besin. Ay, yeterli aslında ya. Toplantıya katılalım o zaman hadi.
Şurada mı? Heh, aynen.
Fang an zu reden, oder sprich dein letztes Gebet.
Konuşmaya başla ya da son duanı et.
Nur zu.
Elinden geleni yap.
Ich verrate meinen Herrn nicht.
Ben lorduma ihanet etmeyeceğim.
Ah, Heinrich, du kommst wie gerufen.
Ah Henry, tam da aradığım adam.
Dieser Narr baumelt lieber am Galgen, als den Mund aufzumachen.
Bu aptal aslında etmeyi tercih ediyor.
Du weißt mehr über ihn als wir.
Sen bu adamdan bizden daha iyi tanıyorsun.
Vielleicht bringst du ihn ja dazu zu singen.
Belki sen ondan bir şeyler öğrenebilirsin. Deneyebilirim Anoş. Deneyebilirim.
Denn, Erik.
Pekala Erik. Adın Erik'ti değil mi?
Erik, stimmt doch, oder? Wie es aussieht, wurde der Spieß umgedreht, nicht wahr?
Görüne göre...
Fick dich.
Oha.
Du musst an deinem Ton arbeiten.
Ses tonuna dikkat et. Eğer bana karşı nazik olursan belki hayatta kalabilirsin.
Wenn du dich zu benehmen weißt, überlebst du vielleicht. Ich stelle dir jetzt ein paar Fragen und du überlegst dir besser gut, wie du sie beantwortest.
Şimdi sana bir iki tane soru soracağım. Cevaplarını iyi düşün ve cevap ver. Neyin peşindesiniz?
Was hat er vor?
Neyin peşindesiniz?
Bist du wirklich so blind?
Gerçekten bu kadar budala mısın?
Er wird Wenzels Verbündete vernichten.
Ben senin...
Euch.
<clears throat> yani bizleri şey edecekmiş. Tamam. Todd kim?
Wer ist dieser Toss?
Ein Waise, genau wie ich.
O da biri yetim.
Die Türken töteten seine Eltern, also begann er, sie zu töten.
Ha. Türkler ailesini öldürmüş.
Da Sigismund Männer wie ihn brauchte, ging er in dessen Dienst.
O da onları öldürmeye başlamış. Sigismund böyle adamlara ihtiyacı vardı. He. Demek ki öyle ha. Bak arkadaşlar işte Türkler bunların ailesini öldürmüş. Sonra bunlar yetim olmuşlar ve intikam peşine düşmüşler Türklere karşı. Onun için bunlarla savaşa katılmışlar. Şimdi başka bir şeyin peşinden artık neyse. Ee, senin rehinleri takas edeceğiz. Seninle. Kalede kaç tane adam var? Ya- yapabiliriz. Kim için, kimin için çalışıyorsun? Bak bunu yapamayız. Bunu yaparsak o daha şey.
Wie viele Männer hat er in der Burg?
Kalede kaç adamı var?
Genug, um euch zu zerschlagen.
Başarısız. Onunla nasıl tanıştın? Kim için çalışıyorsun? Onunla nasıl çalıştın?
Woher kennt ihr euch?
Was spielt das für eine Rolle?
Başarısız. Kim için çalışıyorsun?
Wessen Befehlen gehorcht er?
Hörst du nicht zu?
Aptal mısın? Kendin söyledin bunu.
Ich habe doch gesagt, dass er für Sigismund arbeitet.
Sigismund için çalışıyor. Seni rehinleri takas edeceğiz. Seninle daha fazla vakit harcamayacağım. Seni rehinleri takas edeceğiz.
Pass auf. Toss hat Geiseln in der Burg und wir haben dich. Wie wäre es mit einem Tausch?
Hältst du ihn für einen Narren?
Onu aptal mı sanıyorsun? Gerçekten sizin saldırma
Glaubst du wirklich, er würde das Einzige aufgeben, das euch davon abhält, anzugreifen?
için sahip olduğun tek şeyden öleceğini vazgeçeceğini mi bekliyorsunuz?
Dem würde er nie zustimmen.
Asla kabul etmez.
Bete lieber, dass er es tut.
Dua et, kabul etsin. Kendi iyiliğin için.
Denn falls wir angreifen, bist du wertlos für uns.
Çünkü saldırırsak zaman artık işine yaramayacaksın.
Was glaubst du, wird wohl aus einem nutzlosen Banditen wie dir werden?
Sence diğer haydut. Evet.
Mit dir vergeude ich nicht länger meine Zeit. Du hättest deine Haut retten können, doch wie es scheint, ist dir die deines Meisters mehr wert.
Ich muss meine Haut nicht retten.
Kendimi kurtarmaya ihtiyacım yok.
Istvan wird das tun und jeden einzelnen von euch umbringen.
İsvan beni kurtaracak. Ve hepimizi öldürecek. Hepinizi öldürecek.
Warum sollte er dich retten?
Seni neden kurtarsın ki?
Er wird dich opfern, wie seine Männer in Branik und Pribyslavitz.
Seni e, tıpkı Vranik'teki Pribyslavitz'teki gibi feda edecek.
Du bist nichts weiter als ein gewöhnlicher Schurke.
Sıradan bir hayduttan başka bir şey değilsin.
Du weißt gar nichts. Er wird mich retten und jeder, der mir auch nur ein Haar krümmt, wird Dafür bezahlen.
Sen bir şey bildiğin yok. Benim için gelecek ve
Jetzt bin ich neugierig.
O zaman arkadaşlar bunu ona teslim edebiliriz.
Weshalb sollte ihm so viel an dir liegen?
Merak ettim. Seni neden bu kadar umursasın?
Bist du etwa sein Geliebter?
Yoksa sevdiği misin?
Du würdest es nicht verstehen.
Anlayamazsın.
Eine Zeit lang dachte ich, es wäre nichts aus ihm herauszubekommen.
Bir an ondan hiçbir şey öğreneceğimizi sanmadım ama.
Doch dann begann er zu singen.
Ondan sonra içini düzelttim.
Ich dachte, du seist zu zaghaft.
Ona çok iyi davrandığımızı düşünmüştüm ama
Doch wie es scheint, hat sich deine Herangehensweise als richtig erwiesen.
iş çıkardın evlat.
Gut gemacht. Wie dem auch sei, augenscheinlich ist der Junge kein gewöhnlicher Halunke und glaubt, Toss wichtig zu sein.
Yoksa cidden yine de Erik sıradan bir haydut olmadığı belli.
Die Frage ist, liegt diesem Bastard Toss genauso viel an unserer Geisel wie uns an seinen Geiseln?
Denemek lazım <laughs> arkadaşlar, denemek lazım. Demek ki bu adam onun için değerli. O zaman denemek lazım mecburen. Bakalım artık.
Nun, Divish, es scheint, es ist an der Zeit herauszufinden, wie sehr Toss unsere Gefangenen schätzt.
E Divish, bence Todd'un rehinimizin ne kadar değer vereceğine vakti geldi. Bizzat kendim mi, kendin gör, mi görüşmek istersin?
Möchtest du selbst mit ihm verhandeln? Ich werde dir das überlassen, Hanusch.
Bunu sana bırakıyorum Hanuş.
So sei es.
Peki o zaman elimden geleni yapacağım.
Ich gebe mein Bestes. Bringt den Gefangenen zum Bergang.
Rehini getirin. <clears throat> Hadi bakalım. Deniyoruz arkadaşlar. İnşallah olumlu geçer ve babamızı kurtarabiliriz. Bakacağız artık. Durum nasıl olacak, nasıl devam edecek göreceğiz. Babamızı kurtarabileceğiz mi? Lady'yi çıkartabileceğiz mi? Ama bu sefer Divish konuşmak istemiyormuş. Hanush'u yolladı önden. Acaba biz de konuşabileceğiz mi? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi hep beraber göreceğiz. Eğer yüklerse tabii ki. <clears throat> Evet.
Herr Istvan!
Sir Istvan.
Was ist denn?
Ne var?
Hat unser Besuch euch etwa überrumpelt?
Dostça ziyaretimiz sizi hazırlıksız mı yakaladı?
Ein wenig.
Biraz ama sizi iyi karşıladık.
Doch wir haben es uns äußerst bequem gemacht.
Ve bu adam bizimle olmaktan memnun.
Und dieser Kamerad genießt unsere Gastfreundschaft so sehr, dass wir ihn nicht mehr loswerden.
Ondan bastı bir şekilde kurtulamıyorsun. Ha, ne yapacaksın şimdi? Bu arada grafikler mi bozulmuş ya?
Wie es scheint, haben wir eine Pattsituation.
Görüne göre ki aynı durumdayız.
Vielleicht ist es Zeit, dass unsere Gäste nach Hause zurückkehren.
Belki de saygıdeğer evine göndermenin zamanı gelmiştir.
Nie und nimmer.
Mümkün değil. Beni aptal mı sanıyorsun?
Haltet ihr mich etwa für einen Narren? Seid gewarnt.
Sizi uyarıyorum.
Wenn Erik etwas zustößt, soll sich jeder meiner Männer mit dieser Dirne vergnügen und ich lasse Kobila zu Gulasch verarbeiten.
Eğer Erik'e bir şey olursa buradaki bütün adamlarına şu ı, sahip olmasına izin veririm. Ve Kobila'ya da
Edel gesprochen, Euer Gnaden. Doch woher weiß ich, dass dies nicht schon geschehen ist?
Gerçek konuştunuz majesteleri. Ama bildiğim kadarıyla Haşim bize gösterecek. Yani bir şey yapmadım diye burada.
Divish, es tut mir leid.
Hı, buna bir şey olmaz. Babamıza peki?
Grüß euch, Freunde!
<laughs> Merhaba arkadaşlar, korkmayın.
Keine Angst, Herr Toss behandelt uns wie Könige.
Lord Toss bizi krallar gibi barındırıyor ya da ne yapıyorsa artık.
Wie du siehst, fehlt ihnen.
Gördüğün gibi hiç zarar görmediler. Ama sakın bir, bir yoksa zarar görebilirsin.
Aber wenn du eine Dummheit begehst, Hanusch, wird sich das schnell ändern.
Görebilirler Hanuş. Demek ki gerçekten adam ona baya bir şey. Yani ona bir şey olmasını istemiyor.
Wie es scheint, bedeutest du deinem Herrn herzlich wenig, Junge.
Hı, o da doğru. Cehenneme git.
Tut mir leid.
Üzgünüm. O kadar kolay olmayacağını düşünmüyordum.
Wie es scheint, ist es nicht so einfach.
Nun, zumindest leben sie.
En azından hayatta olduklarını biliyoruz.
Ich hatte mir sowieso nichts davon erhofft.
Er wird ihnen nicht zuleide tun, solange wir den da haben.
Adam bizim elimizde olduğu sürece onlara da bunu ver, vermeyeceğiz. Tamam, e şimdi ne yapacağız? Tekrardan mı duvarlara saldıracağız artık? Bilmiyorum. Galiba bu sefer saldıracağız arkadaşlar. Son bir savaş yapabiliriz diye düşünüyorum. Ondan sonra <clears throat> zaten kaleyi ele geçirmiş olabiliriz. Çünkü hiç adamları kalmadı sonuçta. Ya Sigismund kendisi gelecek, bütün bunları koruma altına alacak. Yoksa sonları yakın diyebilirim. Bakalım artık şimdi ne olacak? Sigismund. Demek ki Türklere karşı savaşmışlar.
Tja, Freunde, was schlagt ihr vor?
Ee dostlar, ne öneriyorsunuz?
Wir werden wohl oder übel angreifen müssen.
Saldırmaktan başka çaremiz yok.
Das Risiko ist groß, Robert, mit Stefanie und Radzig in ihrer Gewalt.
Bu çok büyük bir risk Robert. Stefani ve Radzig içeride.
Herr, ich weiß, wie du dich fühlst, aber Tost ist kein Narr.
Nasıl hissettiğinizi biliyorum sonra ama Todd aptal değil.
Sie sind sein letzter Trumpf.
Onun son şansı.
Er wird ihnen nichts tun, solange er sich seines Sieges nicht sicher ist.
Zafer kazandığından emin olana dek onları hiçbir şey hiçbir zaman bırakmayacak.
Würdest du dasselbe sagen, wenn es deine Gattin wäre?
Eğer içerideki senin ya da senin baban.
Oder dein Vater? Wir haben keine andere Wahl, oder seht ihr das anders?
Her koşulda başka şansımız yok. Adamları burada
Wir verfügen nicht über genügend Vorräte für eine Belagerung.
sahamız yok. Haydut grupları ve Sigismund'un ordusu da
Insbesondere da Räuberbanden und Sigismunds Häscher das Land unsicher machen. Tost wird einem Austausch nicht zustimmen und selbst wenn, müssten wir ihn ziehen lassen.
bulunuyor. Todd takas yapmaya kabul etmeyecek. Etse bile gitmesi zorunda kalırız.
Mit seiner Heerschar wäre er uns bis zum jüngsten Tag ein Dorn im Auge.
Adamları birlikte. Efendim, bir mesaj geldi.
Herr, eine Nachricht.
Um was geht es?
Ne mesajı ya? Ne mesajı?
Markgraf Jobst naht mit seinem Gefolge heran und will dich sprechen.
üç B Jobs herifle beraber buraya geliyor.
Jobst, sagst du? Na gut.
Jobs mu dedin? Pekala.
Was hat er hier zu suchen?
Burada ne işi var?
Wer ist Jobst?
Jobs kim?
Jobst von Luxemburg, der Vetter von König Wenzel und Sigismund.
Luxemburg'da Jobst. Kral Wenzel'in ve Sigismund'un Moravian'ın.
Er ist der Markgraf von Mähren.
Ha.
Erst vor einem Jahr kollaborierte er mit Sigismund und der Herrenvereinigung.
Bir yıl önce Sigismund ve Sosyal Cemiyeti ile işbirliği yaptılar.
Er verriet König Wenzel und dessen Verbündeten Prokop.
Kral Wenzel'in ve Mütühün Prosini ihanet etti.
Und nun hat er die Seiten gewechselt und sich selbst zum Anführer der Rebellion gegen Sigismund ernannt und möchte nun König Wenzel befreien.
Şimdi taraf değiştirdi. Kendisi Sigismund'a karşı çıktı. Ve lideri olarak atadı ve Wenzel'in özgür rüzgar ne tarafa eserse.
Wie ein Fähnchen im Wind.
Dennoch ist unser Vorgehen entschieden.
Yine de biz kararımızı verdik.
Wir können Jobst schließlich nicht vor unserer eigenen Burg in Zelten empfangen wie Zigeuner.
Jobs'un kendi kalemizin grup çingene gibi kamp kurmasını istemiyoruz.
Hm.
Korkarım haklısın.
Ich fürchte, du hast recht, Hanusch.
Hanuş pekala, bir süre dinlenmelisin.
Nun denn, lassen wir die Männer noch etwas ruhen, danach greifen wir an.
Sonra da saldırırız. Her şey hazır olduğunu. Evet, saldırıyoruz arkadaşlar.
Kommt zu mir, wenn alles bereit ist.
Öyle gözüküyor. <sighs> Şimdi güne hazırlık mı yapmamızı isteyecekler bizden ya? Hazırlık yapalım dedi çünkü. Güne benden bir şeyler isteyecekler büyük ihtimal. Aile değerleri. Tamamlandı.
E, yemin yem, yemin yemindir. <clears throat> Bakalım bir. Ee, hazır olduğunda Sir Divish ile konuş. Ha, direkt yani saldırabiliyormuşuz. Yemin yemindir. O zaman arkadaşlar biz burada bu bölümü bitirelim. Bir dahaki bölümde de son hazırlığı olduğunda Sir Divish ile konuş. Son saldırımızı yapalım. Galiba bu sefer tamamen saldırıyoruz. Onu da bir dahaki bölümde yaparım arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.